Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin PASKALYA Bayramı dolayısıyla 30 saatlik ateşkes ilan etti. Ateşkes kapsamında Rus ordusu Ukrayna'ya tüm saldırıları bu gece yarısına kadar durdurdu.
Гуманитарными
İnsani kaygılar nedeniyle Rus tarafı 19 Nisan saat 6'dan 21 Nisan gece 12'ye kadar PASKALYA Ateşkesi ilan ediyor. Bu süre boyunca tüm askeri faaliyetlerin durdurulmasını emrediyorum. Ukrayna tarafının da ateşkese uyum göstereceğini varsayıyorum.
Rusya'dan PASKALYA Ateşkesi geldi. Cephedeki çatışmalara 30 saat ara verildi. Ukrayna'da barış için ABD'nin öne ayak olduğu süreç devam ederken Rusya tarafı PASKALYA Bayramı'nda tek taraflı ateşkes ilan ettiklerini duyurdu.
Putin tarafından ilan edilen ve şu dakikalarda artık uygulamaya konulan yürürlükte olan ateşkesin sadece pazar günüyle mi sınırlı kalacağı yoksa yeniden uzatılacağı ise şu anda en çok merak edilen konuların başında geliyor. Bazı uzmanlar bu kararın hiçbir anlam ifade etmediğini ve çatışmaların tüm şiddetiyle devam edeceğini söylerken bazıları ise bu kararın Ukrayna Savaşı'nın hemen hemen artık bitmek üzere olduğu anlamına geldiğini ve ateşkes süresinin de bundan sonra yeniden sürekli uzatılacağını savunuyorlar.
Rus lider Putin, Ukrayna'nın olası ateşkes ihlallerine karşı hazır olduklarını da sözlerine ekledi.
мы знаем,
PASKALYA Ateşkesi konusundaki kararımız, Kiev rejiminin Ukrayna krizinin temel nedenlerini ortadan kaldırmaya ne kadar samimi bir şekilde hazır olduğunu ve barışçıl müzakerelere katılmaya yönelik gerçek arzusunu gösterecektir.
собранными, быть готовыми.